Peki hocam sizde sağlık bölümleri çok, onu biliyorum. Hani 25 yıllık bir sağlık deneyimi de var üniversitenin arkasında, onu biliyorum. Sağlık dışı bölümleriniz de var ama.
Evet. Evet, bizde tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi var. 25 yıllık bir geçmiş olan hastane var. Son 10 yıldır değişik üniversitelerin, bazı okulların staj grupları gelip hastanemizde eğitim görmüştür. Böyle bir altyapı olayı var, birikim var ve bu daha sonra üniversitemiz içinde yer aldı. Ama sağlık dışı fakültelerimiz de var. Mühendislik Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemiz de var. Toplam 5 fakültemiz ve bir meslek yüksekokulumuz var. Tabii biz burada mühendislik fakültemizde de iddialıyız. Mühendislik çalışmalarıyla tıp çalışmalarını entegre etmeye çalışıyoruz. Araştırma ve proje gelişmesi aşamasında. Çünkü bildiğiniz gibi Türkiye tıbbi malzemelerin çoğunu yurt dışından almakta.
Evet, ne yazık ki öyle.
Ne yazık ki öyle. O nedenle biz mühendislikle tıbbı entegre edip ortak projeler üretmesini sağlamak amacındayız ve bunun için de projelerimiz başladı. Ve öğrencilerimizi de biz projelerimizin içinde yer alması için teşvik ediyoruz.